Merhabalar dostlar, yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş karanlık odada neler oldu? Kemik sesleri çatır çatır gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tabii karanlık odanın tanımını hemen yapalım. Bilmeyenler için saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında kimsenin bu teorik eşleşmeler sonucunu göremediği, hatta müdahale edemediği arkadaşlar odaya karanlık oda diye söyleyebiliriz. En fazla yüzde üç yükselebiliyor, en fazla da yüzde üç düşebiliyor arkadaşlar. Ama bugün kemik sesleri bayağı bir ses geldi. Demek ki düşen biraz fazla gibi gözüküyor. Şimdi yükselenlere bakalım. S D T R yüzde üç zaten sınır yüzde üç, yüzde üçe yapışmış arkadaşlar vatoz balığı gibi. Arkasından Marka, arkasından Egepo. Bu üç tanesi arkadaşlar zıplamış resmen karanlık odada. Onun arkasında K Z G O ile Klimasan'da yüzde bir üzerine yükseliş kaydeden hisseler ki esas sağda arkadaşlar hikaye. Peker yüzde üçe yakın düşmüş gözüküyor. Viking yüzde üçe yakın düşmüş gözüküyor. T-Hall, Destekledik Factoring, Gürsel Turizm arkadaşlar yüzde üçe yakın bu beş tane hisse arkadaşlar. Yani yüzde ikinin üzerine yüzde üçe yakın şekilde düşmüşler arkadaşlar. Resmen ciddi bir düşüş. Arkasından Kront, Hedef, Işıklar Klasik, P L Tur sıralanıyor arkadaşlar. Dolu dolu aşağı kadar dolu. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa buradan da bakabilirsiniz. Tabi bunlar bizim için ufak da olsa biraz fikir veriyor ama yüzde yüz arkadaşlar bunların tabii ki yarın etkisi çok fazla olmayabiliyor. Hatta neredeyse yani oldukça düşük diyelim arkadaşlar. Tabi burada amacımız meraklarınızı gidermek. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.